Salam dostlar, bugün Mediafon verilişində qonağımız Türkiyənin tanınmış terror uzmanı, e, siyasi şərhçi İmbat Muğludur. İmbat bəy, salamlayıram sizləri, yayımıza xoş gəlmisiniz.
Aleykümselam. Ben de bütün e, Azerbaycanlı kardeşlerimize, yine Türkiye'de bizi izleyen e, bütün kardeşlerimize selam aleyküm diyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Təşəkkür edirəm. İmbat bəy, ilk sualımı ünvanlamaq istəyirəm. E, Qarabağ zəfərinin e, siyasal təsirləri konusunda e, çox danışmışıq. Türkiyəli yorumcularla da e, konuşduq bu məsələlərlə bağlı. E, Qarabağda Azərbaycanın qazandığı zəfər e, bölücü terror örgütlərini biliyorsunuz, Qarabağda ermənilərin bölücü terror təşkilatları var idi. E, dünya genelində terrora qarşı e, vurulan darbedə hangi önəmi oynayır? Bu məsələlərlə bağlı sizin düşüncələrinizi bilmək maraqlı olar bizə.
Tabii ki biz e, her şeyden önce millet olarak, e, Türk milleti olarak savaşa karşı olan, her şeyi aslında sulh yoluyla e, çözmeye çalışan bir milletiz. Hem yurtta sulh hem cihanda sulh biliyorsun Mustafa Kemal Atatürk'ün. E, yarın da Cumhuriyet Bayramımızın kuruluş yıl dönümü.
Bəli.
Burada da e, yeni Türkiye'nin kuruluşu için e, tebrik ediyorum.
Təbrik edirik. Bəli.
E, hem rahmet okuyorum Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına. E, savaş ölümdür, kandır, zulümdür. İnsanlığın, doğanın, binlerce canlının yok oluşudur. E, ama maalesef özellikle bu coğrafyada e, Ermenistan başta olmak üzere bir Türk milleti dışında birçok millet bunların hiçbirini göz önünde bulundurmadan e, Kafkasya'yı, Orta Doğu'yu kan gölüne dönüştürmüştür ve döndürmeye de çalışmakta. E, barışı ve gerçekten ciddi anlamda e, barışa destek veren e, bir millet varsa o da Türk milletidir. E, ben hemen yanı başınızda e, Nahçıvan'a sınır olan e, Türkiye'nin Kars ilindenim. E, ve Ermeni zulmünü de e, dedeleri birebir yaşayan, hatta e, dedemi ve dedemin kardeşlerini hunharca katleden e, bir Ermenistan'dan bahsediyoruz.
Evet.
Daha on iki on üç yaşında e, iki tane dedemin kardeşini samanlıktan yaktığını, dedem yüz beş yaşında rahmetli oldu. E, bunu hep anlatınca hatta ağlamaktan bir tane gözü e, kör olmuştu. Ermenistan'ın, Ermenilerin o dönemde yapmış oldukları zulmü birebir yaşayan bir ailenin ferdi olarak konuşuyorum. E, ve bu acıyı da iliklerime kadar e, hisseden e, ve bunu da yıllardır kendim bildiğimden beri hem bir asker olarak hem de bir akademisyen olarak bu alanda birçok makale yazdım.
Hı.
Azerbaycan'ın haklılığını, Azerbaycan'ın asli toprağı olan bugün Erivan dahil olmak üzere, Ermenistan'ın başkenti ve birçok ili dahil olmak üzere burasının tamamı bakıldığı zaman Azerbaycan toprakları. Başkasının toprağı değil. Azer Azerbaycanların bulunmuş olduğu bu toprakları maalesef e, Hoca katliamıyla başlayarak otuz yıl e, Dağlık Karabağ işgal etti ve zulüm yaparak ve bu zulmü e, bebeklerden başlayarak çoluk çocuk kadın yaşlı demeden bırakın sadece Azerbaycan ordusuna zarar vermeyi, en çok sivillere zarar verdiler. Ve bu savaşın sonunda yirmi binden fazla Azerbaycanlı kardeşimiz şehit oldu. Binlerce tanesi gazi oldu ve belki bir buçuk milyona yakın insanlar da sirayete bakıldığında bu otuz yıl içerisinde yerinden, yurdundan Ermenistan yapmış olduğu zulümden dolayı coğrafyayı terk etmek zorunda kaldı. Ama tarih tekerrürden ibarettir. Allah her zaman haklının yanındadır. Bunu millet olarak da inanan insanlarız. Ve Azerbaycan ordusunu yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın dirayetleri, Sayın Aliyev'in de büyük komutanlık, başkomutanlık göstergesiyle de e, kırk dört günün sonunda bu topraklar esas sahiplerine olması gereken yere teslim edildi. Ve bu teslimiyetin sonunda da aslında bütün dünya kamuoyuna şu mesaj verildi. Biz barıştan yanayız ve bunun bu barışın olması için otuz yıl boyunca Azerbaycan hükümetleri, yönetimleri ve halkı e, gerçekten savaştan öte bu coğrafyanın kendi mülkleri, kendi toprakları, bu toprakları kendilerine verilmesini istedi. Ama maalesef Ermenistan e, ve dış mihrakları da desteğiyle, sonuçta Ermenistan e, bir avuç Ermenistan'ın yapacağı işler değil bunlar. E, bunlar Ermenistan'ın Fransa'dan, Almanya'dan, Avrupa'dan ve birçok ülkenin de büyük desteklerini alarak e, Azerbaycan halkına, Azerbaycan devletine kafa tuttu ama işte e, sonunu da net bir şekilde gördük. Bundan sonraki hedef e, Türkiye dahil başta olmak üzere Türkiye'de bu barışın, bu sulh yolunun seçilmesi için e, bütün emeğini vermekte. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve hükümeti, yine Cumhur İttifakı, e, yine Türk milleti e, seksen dört milyon Azerbaycanlı kardeşlerimizin kırk dört güne savaşında e, yanında canla, başla, dualarla e, sürekli takip ettiler. E, onun için bu savaş aslında bir barışın da, Kafkasya'daki bir barışın, e, Kafkasya ile Avrupa'nın birleşmesi, Kafkasya ile Orta Asya'nın, Orta Doğu'nun, hatta Avrupa'nın e, barışı için aslında olması gerekendi. Ve gerçekten bu savaş bir barış getirdi. Eğer Ermenistan ve diğer ülkeler e, çizilen rol ve modellerini yerine getirirse, bu çok önemli. Bugün barışı ve huzuru isteyen Azerbaycan ve ona ciddi şekilde, çünkü kardeş ülkeyiz, iki devlet tek millet dediğimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Azerbaycan Cumhuriyeti bugün bu barışın ilelebet devam etmesi için çaba sarf etmekte ve bu barışın da olumlu etkilerinin sadece Azerbaycan'a, Türkiye'ye yansıması için değil, İşte birkaç gün önce biliyorsunuz Zengezur Koridoru açıldı. Yani daha doğrusu onun temeli atıldı.
Evet. Temel atıldı.
E, bu temel aslında e, bütün sadece Türkiye için değil, Azerbaycan için değil, bütün coğrafya için e, gerçekten o koridor, e, Zengezur Koridoru hepsine bir barış getirecek, huzur getirecek. Çünkü ekonomi getirecek. E, ve bu ekonomik biliyorsun insanların en çok birbirine bağdaştıran, insanları birbirine e, ikili ilişkilerin daha hızlı bir şekilde gelişmesini sağlayan ekonomik ilişkilerdir. Çünkü bazen siyaset ve siyasi kişilerin rol ve modellerine göre e, farklı noktalara gidebiliyorlar. Ekonomik ilişkiler bütün dünyada insanları, düşmanı bile dost et, etmiştir. Bu tarihin her sayfasında insanlığın var oluşundan beri aslında olan şeylerdir. Siyasi yapılar, idari yapılar bazen insanoğlunu karşı karşıya getirse de menfaat çatışmasından dolayı ama ekonomik ilişkiler insanları birbirine getirir. Bugün Zengezur Koridoru da aslında Azerbaycan, Türkiye, Ermenistan ilişkileri için kaçınılmaz ve muhteşem bir sonuç. Ve bu Ermenistan, Türkiye, Azerbaycan'ı yararı olduğu kadar bugün Ermenistan bakıldığı zaman dört bir yanı, belki bir kısım Rusya ve Gürcistan o bölgeler yakınlığı olmuş olsa da e, coğrafik olarak baktığın zaman, jeopolitik olarak bakıldığı zaman Türkiye ile ticaret ve Türkiye ile bir barış olmak zorunda. Azerbaycan'la bir barışı olmak zorunda. Yoksa ömür boyu e, belli ülkelerin hegemonyasında kalacak, belli ülkelerin tekelciliğinde kalacak, onların sömürgesi gibi olacak. Yani e, resmi bir sömürgesi gibi olacak. Onun için bu koridorun e, açılması, inşallah Allah nasip ederse e, çalışmalar zaten başlatıldı. Her iki tane Cumhurbaşkanımızın da e, dirayetleriyle inşallah bu e, bütün Orta Doğu'ya, bütün Orta Asya'ya, Kafkasya'ya, Avrupa'ya kadar uzanacak olan bu koridorun tarihten bugüne gelen o İpek yolunun o güzelliğini yine bu coğrafyada e, barışı ve huzuru getirecek şekilde Ermenistan'a da, Azerbaycan'a da, Türkiye Cumhuriyetlerine de, hatta hatta bugün Zengezur Koridor'un açılışına ya da temelinin atılmasına karşı gelen İran'a da aslında bir huzur getirecek. İran'a da bir ekonomik özgürlük getirecek ama e, İran tabii ki e, bu koridorun açılmasında en çok rahatsız olan ülkelerden bir tanesi. Çünkü e, karasal bağlantısı artık bu koridor vasıtasıyla Azerbaycan'ın e, Türkiye ile, Türkiye'nin Azerbaycan'la, Türk dünyasıyla, Nahçıvan'la e, bağlantısı kurulacak. Bu durumda da e, İran ya da Tahran yönetimi diyelim bu konuda ufak hesaplar yaparak, e, çok basit hesaplara indirgeyerek, e, bir günlük düşünerek, geleceği düşünmeden e, Nahçıvan'a işte sonuçta hani hem coğrafik olarak hem de sınır ülke olduğunda ve şu an e, ciddi şekilde ekonomik e, bir kazanımı olduğu için bu koridorun açılmasını istemiyor. Aynı zamanda Ermenistan'a bir tekelcilik yapmakta, Ermenistan'a ürün satmakta, ekonomik e, bazı inisiyatifler, e, kazanımlar elde etmekte bu konuda. Bu koridorun açılması ilk başta belki e, İran'a bir ekonomik sıkıntı yaratmış olsa da ama e, genele bakıldığı zaman e, bu kesinlikle e, gelecekte de e, İran'a çok ciddi şekilde, çok çok ciddi şekilde bir katkı sağlayacaktır. Bunun e,
Sizin e, çok özür dilerim, görüntünüz e, kayboldu şu anda kayıt gide gide. Yani sesinizi duy duyuyor. Ha, şimdi düzeldi, evet, buyurun.
onun için e, İran'ın bu ufak hesapları bırakıp e, gerçekten bu konuda e, Azerbaycan'a, Türkiye'ye e, ciddi şekilde katkı sağlaması lazım. Aynı şekilde Ermenistan'a da bu konuda e, destek vermesi lazım. E, bu koridor bir barış koridorudur. Bu sadece bir ekonomik koridoru değil. Bugün Azerbaycan'ın e, batıya, işte Nahçıvan'ın batıya ya da Türkiye'nin Orta Asya, Orta Asya Türkiye Cumhuriyeti kardeşlerimizle e, bağlantı kurması değil. Bana göre bu koridor bir barış koridorudur. Ekonomik koridor olmaktan öte bir huzur koridorudur. Ermenistan'ın bu bilinçle hareket etmesi lazım. İşte e, Avrupa'ya ya da belirli Siyonist devletlerin e, teşvikiyle e, otuz yıldır işgal etmiş olduğu toprakları nasıl kırk dört gün içerisinde Yüce Türk milletinin o birliktelik, o kardeşliğiyle e, bu burası teslim alınıyorsa e, Ermenistan'ın varoluşu için, Ermenistan'ın bir başka ülkelerin ömür boyu sömürgesi olmaması için bu koridoru en çok Ermenistan'ın destek vermesi lazım. E, hem ülkenin, hem Orta Doğu'nun, hem Kafkasya'nın, e, hem Anadolu'nun, Mezopotamya topraklarının barışı huzuru için de bu gerekli. Çünkü biz ömür boyu e, Anadolu'ya geldiğimizden beri bu millet hep Anadolu'da, bu coğrafyada barış ve huzur getirdi. Ta Viyana kapılarına kadar aslında e, biz kılıç kullanmaktan öte gönüllere girerek bu coğrafyalara girdik. Bugün Viyana kapılarına kadar e, Türk milleti eğer diğer Siyonist devletler gibi olmuş olsaydı bugün dünyanın sekiz milyarlık insanın emin olun bugün beş milyardan fazlası Türkçe konuşurdu. Türk olmasaydı bile Türkçe konuşurdu. Zorla Türk, Türk yapardık, zorla Türkçe konuşturduk. Zorla Müslüman yapardık. Ne İslam, ne İslam dini zoru seviyor, zorlamayı seviyor, ne de biz Türk milleti olarak hiçbir zaman kılıçtan yana değiliz. Gönül bağıyla bazı şeyleri yönetmeye çalışıyoruz. altı yüz yirmi üç yıl Osmanlı İmparatorluğu bu büyüklükle, bu vasıflarla yine Selçuk aynı şekilde Anadolu'ya gelen bütün milletlerimiz hep bu şekilde bu gönül bağıyla bunu çözmeye çalıştı. İşte Azerbaycan e, Karabağ'la olan ilişkilerini yine Ermenistan'la sulh yoluyla burası çözülmek için bütün dünya kamuoyunu devreye sokmasına rağmen ama maalesef sulh yolunu tercih etmemiştir. Sürekli zulüm yapmıştır Ermenistan, sürekli gasp yapmıştır, sürekli ölüm getirmiştir. Artık e, Azerbaycanlı kardeşlerimizin de son hattıydı ve son hattıydı da gerçekten bu büyük başarıyla yine sivillere zulüm yapmadan, yine bir Ermenistan sivilinin burnunu kanatmadan, sivil otorite hiçbir zaman zarar vermeden kırk dört güren savaşı o kırk dördüncü günü de büyük bir başarıyla kazandı. Peki Ermenistan otuz yılda ne yaptı? Ta ötelerden kilometrelerce bırakın Dağlık Karabağ bölgesini, Azerbaycan'ın diğer birçok bölgesine bombalar yağdırdı. Savaş sanatına göre, yine savaş tarihine göre, savaş kanununa göre misket bombalarının kullanılması atom bombaları gibidir. Yasaktır. Kullanılması kesinlikle yasaktır. Bugün Esad'ın kendi topraklarında kullanmış olduğu misket bombaların aynısını Ermenistan dönem dönem Azerbaycanlı kardeşlerimiz üzerinde kullandı. Zulüm yaptı, sivilleri katletti, hastanelere, okullara, camilere, tarihi eserlere zarar verdi. Bugün aynı şekilde P K K terör örgütü e, bu zulmü Suriye'de yapmakta. Bu zulmü kırk yıldır Türkiye'de yaptı.
E, peki İmbat Bey, e, ben e, bazı soruları sormak istiyorum. Vaktimiz çok değil. Şimdi kısa kısa cevaplar isteyeceğim. Mesela P K K'nın e, Ermenistan e, terör örgüt, örgütleri mesela Asala e, bir, bir gerçeklik ama Ermenistan'ın resmi devlet kurumlarının işgal altında e, sakladıkları otuz yıl boyunca Azerbaycan topraklarında Ermenistan ordusuyla P K K'nın ortak tatbikatlar yaptığı konusunda e, çok yayınlar oldu işte medyada, uluslararası medyada, Türk medyasında vesaire. Şu anda halen Ermenistan ve P K K işbirliği devam ediyor mu? Bunun kanıtsal e, e, sübutları var mı elinizde? Bununla bağlı uluslararası kamuoyuna müracaatlar yapıyor mu Türkiye'de terör uzmanları veyahut da sivil toplum örgütleri?
Tabii ben bir biliyorsun ben bir askerim. Yani ömrünü Türk Silahlı Kuvvetleri'ne adamış, uzun dönemde şanlı ordumuzun üniformasını giyen bir askerim.
Evet.
Ve bu alanda da doktora yapan, çalışmalar yapan bir insan. Ermeni bugün P K K'nın oluşumunda lider konumundakilerin tamamı Asala'nın devamında olan e, hatta ve hatta bu e, kanıtlanmıştır. Bugün terörist başı Öcalan'ın ailesine de dahi baktığınız zaman Kürtleşmiş Ermenidir. Kesinlikle Kürtlerle hiçbir ilgisi yoktur. Kürtleşmiş Ermenidir. Çünkü ben o, o coğrafyanın çocuğuyum. Bizim coğrafyamızda o dönemde artık Ermeniler o kadar büyük zalim ve katliamlar yaptı ki bazı Ermeniler, bazı Ermeniler korkudan o dönemde Kürt kimliğini tercih etti. Biz Kürdüz de zaten yüzyıllarca birlikte yaşadıkları için Kürtçeyi de çok çok iyi biliyorlardı. Ana dilleri gibi biliyorlardı. Ve bugün baktığınız zaman terörist başı Öcalan dahil Kürtleşmiş Ermenidir. Bugün P K K oluşumunun Suriye Beka Vadisi kadar Erivan'da da eğitim kampları vardır. Dağlık Karabağ Savaşı başlamadan önce, aylar öncesinde hatta birçok makale ve köşe yazısı yazdım bu konularda. Çünkü ben Suriye topraklarını haftanın üç günü, dört günü bazen Suriye topraklarındayım. P K K'nın diğer adı olan, bugün Suriye'de kolu olan Y P G terör örgütü, P K K'nın diğer adı olan, Suriye'deki adı olan Y P G terör örgütü yüzlerce, binlerce tane militanını, teröristini Erivan bölgesine gönderdi. Dağlık, Dağlık Karabağ bölgesine gönderdi. Ve o teröristler benim Azerbaycanlı soydaş kardeşlerime kurşun sıktılar, şehit ettiler. Bu dünya aslında bütün dünya kamuoyu bunu bilmekte. Ama maalesef ki, maalesef bu konuda bunu bir türlü biz kabul ettiremiyoruz. Dile de getiriyoruz. Devletimizin Cumhurbaşkanımıza tutun da işte biraz önce yayına bağlanan dönem Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar şunu söyledi. Y P G başka bir örgüt değil. P K K neyse Y P G budur dedi.
Evet. Tabii.
Bunu yıllardır söylüyoruz. Ama maalesef bugün Amerika başta olmak üzere, Amerika başta olmak üzere birçok NATO üyesi ülke Türkiye ile Suriye'de ittifak kurmak yerine P K K terör örgütü Y P G ile ittifak kurmakta. Onun için Ermenistan'daki varlığı kesin kabuldür, görülmüştür. Bunlar belgelidir, kanıtlıdır. P K K terör örgütü Ermenistan'da ciddi şekilde bir yapılaşması vardır. Terörist başı Öcalan dönem dönem o bölgelere gitmiştir. Suriye ile Ermenistan arasında uzun dönem mekik dokumuştur. Onun için Ermenistan ordusunun içinde, halen şu an resmi ordusunun içinde P K K kökenli birçok militan vardır. Özellikle Dağlık Karabağ'da, Dağlık Karabağ Savaşı'nda binlerce tane Suriye'den gelen Y P G'li terörist birebir şanlı Azerbaycan ordusuna karşı da savaşmıştır.
Ee, peki e, İran'la bağlı siz e, konuya e, dokundunuz ama burada bir önemli bir şey var. Şimdi İran neden rahatsız oluyor? Azerbaycan'ın e, İsrail'le iyi ilişkilerinin olmasından mı? Öte yana e, bizde böyle bir laf vardı mesela kırk dört günlük savaşta dünyada belki yegane ülke Azerbaycan'dır ki şimdi ideolojik olarak zıt olan üç ülke var biliyorsunuz. İsrail, e, Türkiye, Pakistan. Ama mesela Azerbaycan belki de örnek ülkedir ki burada İsrail'in ve Pakistan'ın bayrakları yan yana açılmıştı. Yani Azerbaycan çok iyi bir dış siyaset şu anda uyguluyor. Hem İsrail'le bizim müttefikliğimiz var. Aynı zamanda tabii Türkiye müttefik değil, kardeş ülkedir. Onu bir ayır, ayırıyoruz tabii ki. Ve Pakistan'la çok iyi ilişkilerimiz var. Azerbaycan hem İsrail hem Pakistan'la müttefikliği, iyi ilişkilerin olması mı İran'ı rahatsız ediyor yoksa burada başka konulardan var?
Bence e, İran'ın zaten İsrail takıntısı bana göre tamamen e, bir hikayeden ibaret. Bugüne kadar İran, Suriye'de binlerce tane şu an Şii milis, İran'da ciddi şekilde Suriye'de e, Türk ordusuna karşı dahil olmak üzere yeri gelip P K K terör örgütünün saflarında yer almak vasıtasıyla muhaliflere karşı ciddi şekilde savaş vermektedir.
Evet.
Peki bugün İran sadece televizyon ve ekran karşısında çıkıp da İsrail'i eleştiri dışında ne zaman gitti de ne zaman gitti de bir İsrail'de bir eylem yaptı, bir protesto yaptı ya da İran milisleri ya da onların mensup olan istihbaratları işte e, Kasım Süleyman'ın ekibinin bulunmuş olduğu o muhafızları ne zaman İsrail'e gitti de biz İsrail'de bir bombanın e, patlatması için söylemiyoruz.
Heç
Sonuçta Kudüs diyor. İsrail benim en büyük düşmanım diyor. Ne zaman gitti İsrail'de bir askerin burnunu kanattı, bir İsrail askerinin bir saçını koparabildi? Sadece İran'ın İsrail politikası bana göre bir oyundur, bir tiyatrodan öte değildir. İran'ın İsrail'e aslında bir savaşı da yok. İran yıllardır, yüzyıllardır bunu İsrail kurulduğundan beri bunu sadece İslam coğrafyasının gözünü boyamak için kullanmaktadır ama artık İslam coğrafyası özellikle Türk milleti bunu e, tabiri caizse yemiyor artık. Yani İsrail bugüne kadar Türkiye, Filistin'e, Filistin halkına en ufak zarar geldiği zaman İsrail'i Sayın Cumhurbaşkanı başta olmak üzere yeri geldiği zaman eleştirir. Ama ikili ilişkiler de güzeldir, ticari bağları da vardır. Ama diyor kardeşim masum Filistin halkına dokunmayın. Kudüs İslam'ın başkentidir, ilk kıblesidir. Bu konuda gerekli olan toleransı tanıyın ve bu konuda tek ciddi şekilde Filistin halkını destekleyen tek millet yine Türk milleti. Onun için İran'ın buradaki kaygısı Nahçıvan'ın Nahçıvan'ın artık bu koridorla e, birebir artık Azerbaycan'la Türkiye ile e, ciddi şekilde karasal bir bağlantısı olması.
Hı hı.
Çünkü Nahçıvan'ı artık e, düne kadar Azerbaycan, e, İran, e, düzeltiyorum İran kendine bir e, tampon, kendine bir e, set olarak e, o hayallerle, e, o düşüncelerle koruyup kollamaktaydı.
Hı hı.
Ama şu bir gerçek ki Nahçıvan toprakları Azerbaycan topraklarıdır, bir bütündür. Bunu dünya ne derse desin, özel bir yapı da olsa bizim gözümüzde Nahçıvan Bakü'dür, Bakü Nahçıvan'dır. E, bir farkı yoktur gözümüzde. Bugün bu koridora karşı gelmesinin de sebebi budur. İsrail bir bahanedir. İsrail, evet, Ermenistan'a biliyorsunuz bunlar pek basında söylemedi ama ben e, birçok Azer e, yayın organına da o dönemde Azerbaycan yayın organlarına da katıldım. O zaman da söyledim. Köşe yazısı olarak da yazıldım. İsrail Azerbaycan ordusuna destek verirken Ermenistan ilk önce gizli gizli, e, düzeltiyorum, İran ilk önce gizli gizli Ermenistan ordusuna destek verdi. Sonra da alenen aslında Ermenistan'a ciddi şekilde Dağlık Karabağ kırk gün giren, kırk dört gün giren e, o savaşta aslında ciddi şekilde de destek verdi. Mühimmat gönderdi, silah gönderdi, e, yiyecek gönderdi, e, lojistik malzeme gönderdi. Birebir illa asker göndermesine gerek yok. Zaten asker gönderen, çünkü orada otuz beş milyon Azerbaycan Türk'ü var orada. Ona müsaade etmedi.
Evet.
Zaten biliyorsun sokaklara döküldük. Yani o dönemde İran'ın Ermenistan'ı desteklemesini e, gören oradaki Türk kardeşlerimiz, soydaşlarımız sokaklara döküldü ve İran geri adım atmak zorunda kaldı ama yine de gizli gizli çok ciddi şekilde Ermenistan'a lojistik destek sağladı.
Tabii.
Onun için İsrail'in bugünkü Azerbaycan'a olan ilişkileri e, İran hiçbir zaman ilgilendirmez. Çünkü e, hani dost savaşta belli olur ya, böyle hani e, gerçekten dostluğunu gösterdi İsrail. Yani e, bunu kabul eden, e, bu şekilde de destek veren bir İsrail'e de e, kimsenin yorum yapma hakkı yoktur.
Hı hı.
E, onun için e, İran'ın ki tamamen bir tiyatrodur İsrail meselesi, tiyatrodan öteye gitmemiştir. E, bu şekilde de e, bence hiç gündeme bile getirmemek lazım.
E, Peki teşekkür ederiz e, İmbat Bey. Biz daha sonra e, ikinci bir konuda Türkiye'nin terörle mücadelesi tarihine daha geniş dokunuruz ama bugünlük sohbetimiz için teşekkür edirəm sizə.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.